P, aferin. Erbey bu ne?
E.
He?
E. D. D.
A mı? Erbey bu ne? Buraya bana bak.
I.
Elime bakın. Burası ne? Bu ne?
Y.
Vay. <laughs> Dur böyle. <laughs> Dur. Bu ne?
E. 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 D. D.
Bu ne?
E. B.
B. Bu ne?
E.
E. Aferin. Bu ne?
D. L.
L. Aferin. Bu ne? Bu ben de biliyorum bunu.
Y.
Bu ne?
L.
Ne? Aferin. Geldik buraya. Bu ne? F, F, F. Aferin.
L.
L. Bu?
R.
V. Bu?
M.
M. <laughs> Maşallah benim torunum. Bu ne şu şu? S mi? Aferin. Dur şuradan. Şurada aşağılara soracağım dur.
D. E.
Şu ne şu? Erbey.
E.
Şu.
İma.
Ha? Şu ne şu?
İma.
Elma
Elma değil lan. Elma, elmayı ha. Çocuk da haklı. Aha bu ne? Şu. Şu şu şu.
Ç.
Aferin benim oğluma.
B.
<laughs> B değil, 8.
Aşkım B değil o 8 o.
Aferin benim oğlum. Başka? Ha bu ne? Karpuz mu bu?
Karpuz.
Ha, iyi tamam.